Böyle bir takım mavi.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İkinci bölümünü çekiyoruz. Çok güzel maviler gördük. Abimizden de rica ettik. Selamun aleyküm, bereketli olsun abi.
Aleykümselam abim, hoş geldin Turgay abi.
Abi bunların fiyatları ne? Bize bunları tanıtır mısın abi?
Turgay abim.
Bunlara çok talep var.
Bunlar basık maviler.
Tek tek şöyle elle ayaklı bir göster abi.
Bu takım
Kuyruğunu muyruğunu.
hatasız tepe.
Kaç lira bu şimdi?
Bu takım beş yüz lira abi.
Bu takım beş yüz lira. Dişiyi de görelim abi.
Dişi de aynı. Dişi de hatasız.
Dişi de böyle. Kaça kaça abi bunlar?
dörde dört, altı aynalı.
dörde dört. Beli de temiz.
Tabii. Bu da hatasız tepesi.
Güzel abi. Bu kaç lira? Tek olsa.
Bunlar takım. Tek olsa o da iki yüz elli olur.
Tek iki yüz elli takım.
beş yüz.
Takım beş yüz.
Böyle bir dişi var.
Değişmiyor diyorsun.
Böyle bir dişi var.
Evet abi. Bu ne kadar abi?
Bu da tek dört yüz olur. Takım bin lira olur.
Tek dört yüz olur. Şöyle yakından şunu bir çekelim abi. Çok güzel bir kuş. Maşallah. Aynen. Başka neyimiz var abi?
Böyle onun erkeği var.
Bu da erkeği çakmaklı olarak.
Evet, doğru.
Bu ne kadar abi?
Bu da tek dört yüz olur.
dört yüz olur.
Yine burada oyun kuşları var.
Oyun kuşlarımız ne kadar abi?
Burada oyun kuşu sabuni var.
Aynen.
Var. Bu da iki yüz lira.
Kaç lira abi? iki yüz.
iki yüz.
Sökük mü abi?
Tam sökük değil.
Tam sökük değil.
Kovalamak isteyen kovalayabilir böyle bir şey.
Yarım diyorsun.
Evet. Kendi yavrum. Yine böyle bir dumanlı var. İyi sökük.
İyi sökük.
Aynalı.
Ne istiyoruz abi buna?
Bu da iki yüz elli olur.
Bu da iki yüz elli olur.
Şarabi var. Şarabi de eski şarabilerden, bu fındık kasalardan.
Şar abi. Aynen.
Dişi.
Gayet güzel. Maşallah.
Bu hafta kuşlar böyle abi.
Bir tane de kulağımız var herhalde şöyle.
Kula zaten o sabunun annesi o da.
Ha, sabunlar.
Evet.
Ona da bakalım abi sana zahmet. Aynen maşallah. Erkek gibi dişi.
Evet.
Bu ne kadar abi?
Bu da iki yüz elli lira abi.
Bu da iki yüz elli.
Evet.
Abi sana ulaşmak isteyenlere numara vermek ister misin?
Bana ulaşmak isteyenlere numara verelim Turgay abi. sıfır beş yüz otuz beş
sıfır beş yüz otuz beş beş yüz seksen sekiz otuz bir seksen iki.
beş yüz seksen sekiz otuz bir seksen iki. Doğrudur Fatih.
Fatih. Yer neresi abi?
Arnavutköy, Karaburun.
Arnavutköy Karaburun'da. Maşallah abi.
Yerde uçuruyoruz. Gelip isteyen seyredebilir. Seyredip alır kuşları zaten.
Anladım abi. Hayırlısı olsun abi. Bereketli olsun. Teşekkür ettik her şey için.
Görüşmek üzere abi.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar yine burada eski kuşlardan var. Şöyle çakmaklar. Abi çakmaklarda oyun var mı?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun. Fiyatı ne abi? elli lira.
Abi şu kremliye kaç para izliyorsun? O elli.
O da elli lira.
Dişi mi erkek mi? Ya dişi olsaydı ya. Çünkü aynısı bende var.
Sökük var mı abi bunların içinde? Bilmiyorsun. Şöyle güzel bir sarı göz, sarı göz mavi var arkadaşlar. Şöyle bir güzel çakmaklı var. Şöyle göze gelenleri size söyleyeyim de. Şöyle bir tane sarı göz kara çakmaklı var. Ondan sonra şöyle bir tane erkek çakmaklı var. Ortalama fiyatlarımız ne abi? Aha.
En pahalısı elli.
En pahalısı elli lira.
İsteyen olursa toptan da vereceğim.
İsteyen olanı toptan vereceğim. Kaç lira toptan olursa abi? yirmi beş liradan. Numara vermek ister misin almak isteyene?
Bugün vereceğim. Gerek.
Bugün veririm diyorsun bir türlü.
Numaraya gerek yok.
Anladım.
Sona doğru.
Vereceğiz gidecek diyorsun. Bereketli olsun abi, hayırlı işler. Böyle kuşları yakından da size çekeyim arkadaşlar. Abim toplu yirmi beş liradan verecekmiş. Arkadaşlar şöyle güzel bir tane Arap var, oyunlu. Maşallah. Dişi herhalde.
Adam vardı.
Burada güzel Adanalar var.
Adanalar var. Postalar var.
Paçalı Adana.
Paçada Adanalar var.
Bunlara patikli mi diyorlar abi?
iki yüz elli.
Paçalılara patikli diyorlar herhalde.
Patikli.
Ha, patikli diyorlar. Kaç lira abi Adanalarımız?
Takımı iki yüz elli lira.
Takımı iki yüz elli lira. Sökük başka kuşumuz var mı abi?
Buyur.
Mardin şu sökük mü?
Sökük.
Kaç lira abi?
O da seksen lira.
seksen lira. Güzel bir kuşa benziyor arkadaşlar.
Pardon.
seksen liraymış.
Araplar iki yüz lira.
Bu Arap iki yüz lira mı?
iki yüz lira.
Bakın şöyle Adanalar arkadaşlar.
Aynısı bir tane daha var.
Abi bereketli olsun. O da mı bol paça? Yok, o değil.
O da normal normal.
O normal. Bu da mı oyunlu?
O da oyun.
Bu da oyunlu. Oldu abi, bereketli olsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
طلع بدنا نضحك عليه يا مندوب. هلا شوح شي كلمة. شو بابا؟
اقطع. هلا بدي اقطع.
رجعته يا مندوب لك عيفه ولا يترك شي كلمة؟
Arkadaşlar burada yine kanaryalar var.
Erkek üç tane var, yavru beş ay.
Fiyat ne diyor?
Hangisi?
Şu altta var ya.
Hepsi takım takım. yüz elli. Ya bak siyah takım, beyaz takım.
Şey
Yani erkek.
Şimdi ötüyor ama yavru bundan beş ay. İki ay sonra hazır o.
Beyaz.
Ucuzluysan besleyiciysen al besle, ben sana
Erkeği var.
Selamünaleyküm, bereketli olsun abi.
Eyvallah, eyvallah abim benim. Sağ olasın.
Ve aleyküm selam abi.
Ne yapıyorsun? Merhaba, sağ olasın. Ne yapıyorsun? Sağ ol kardeşim. Bak kardeşim iyi bir bak.
Abiler Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.
Şöyle bir bakalım şuna da. Bundan sonra
Değişime girdim. Mardin yok.
Ne kadar
Satılacak yok. Valla tüy kadar. Yok be kardeşim.
Değil mi? Ya bak, bak ben bunların hepsini topladım, orayı da komple aldım gidiyorum.
Nerede bu nasıl bu? Hadi çayımızı içmeye
Bir teknik vereyim ikisini. yüz elli vereyim. Çıkar.
yüz seksen ver vereyim.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacak? Geldim geldim. Tipleri verseydi alabilirdim.
Abi Adanalılara kaç para istiyor?
Ne kardeşim?
Adanalılara.
Bereketli olsun abi. Bunlar ne tip mi abi? Bereketli olsun abi.
iki yüz liraya fazla Adana var.
Ne?
Altta iki yüz lira.
Ha gördüm gördüm. Sordum.
Abi biz birazdan gideceğiz. Bana bir tane diş beyaz alır mısın?
Dişi beyaz mı? Nasıl alacağız?
Bana beyaz işte.
Kim, ben mi alacağım? Parayı kim verecek? <laughs> Para yok ki, para bitti. Paralar suyunu çekti.
Sağlıklı sağlıklı.
Harbiden iki yüz lira ya, eşi de var dön.
Yok ya. yüz lira buna ver. Video çekmek yasak diyorlar.
Tamam abi.
Rahatsızlanmış biraz. Serhat'cığım dönek erkek herhalde.
Bence dişi yani.
Evet arkadaşlar, pazarın güzel tezgahlarından biri.
Ee, üç tane dişi vardı, yemin ederim az önce verdim. Mardin'den bahsetmiyorum. Kırık dedin ha. Çocuklara verdim. Ee, çocuklara verdim.
Arkadaşlar burada yine göze gelen resasiler var. Sorduk fiyatını, yetmiş beş lira istiyorlar. Gayet güzel kuşlar. Arkadaşlar çok güzel çarçililer var. Tane yüz lira. Gayet uygun bence. Bu da Malatya değil mi abi? Malatya. O kaç lira abi? yüz elli lira Malatya. Bunlar ne kadar abi?
Tane yüz.
Tane yüz lira platin postalar arkadaşlar. Miro postalar. Miski postalar. Şöyle bir tane sabuni posta var. Tane yüz liraya platinler arkadaşlar, bedava. Yine burada balinalar var. Evet arkadaşlar, yine burada güzel bir filo tezgahındayız. Abimizi tanıyalım abi.
Merhaba.
Merhaba. Bu kuşlardan bakıyorsunuz herhalde.
Evet, Antep güvercini.
Antep kuşu.
Gaziantep'e e, aittir bu kuş. Örf adet elvan olarak geçer bu güvercin.
Gaziantep'in kuşları. Elvan. Bunların özelliği ne abi?
Özelliği kara dervişeli. Kanadının sekiz sekiz olması, on on olması, yedi yedi olması, eşit olması, kuyruk beyaz, arkası uçum özelliği e, sahibine çok güzel bir ilaç verir.
Uçum özelliği ne abi bunların? Nasıl yani?
Oturdum böyle havada seyrettim, onu böyle öyle bir cazbeder ki yani piz, pizola yese öyle zevk alamaz.
Ne yapar da yapar abi bunu?
Ne yapar abi? Rengi, güzelliği, destanlı.
He.
Hani anlatmak
Görüntüsünden diyorsun. Çok uçuyor mu peki bunlar abi?
uçar abi, uçar.
Çok uçarlar.
Uçmaz mı ya?
Şöyle kuşların görüntüsünü de alayım size arkadaşlar.
Tabii tabii tabii.
Hepsi zilli süslü bakın.
Kendinize iyi bakın.
Maşallah. Çarçillilerle platinler için numaranı alayım bence.
sıfır beş otuz altı iki yüz elli bir altmış iki doksan yedi.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz elli bir altmış iki doksan yedi arkadaşlar, bu çarçilleri ve şu platinleri bence kaçırmayın. Platin postalar gördüğünüz gibi. Çarçilli beğenenler, sevenler, güzel hatasız olanlar da var. Çok güzel arkadaşlar. Bereketli olsun Nuri abi. Selamun aleyküm, bereketli olsun abi.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Abi kuşlarımızı bir tanıtabilir miyiz?
Beyaz ön tepeler sökük.
Sökük beyazlar dört yüz lira abi.
dört yüz lira. Arka tepeler havada patlamış üç yüz lira. Arka tepe beyazlar.
üç yüz lira. Evet.
Alalar ikisi de oyunlu.
Evet.
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira oyunlu alalar.
Posta yavrular iki yüz lira.
Posta yavrular iki yüz lira.
Araplar iki yüz elli lira.
Araplar iki yüz elli lira. Takım mı abi?
Tabii hepsi eş.
Takım maşallah. Şöyle yakından da size görüntü alayım arkadaşlar. Kuşlar gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Her hafta geliyor musunuz abi pazara?
Geliyoruz genelde.
Geliyorsunuz genelde. Bereketli olsun abi. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Evet arkadaşlar, yine burada güzel mardinler var.
Buradan bir olay var.
Arkadaşlar görüyorsunuz pazar iyice kalabalıklaştı. Kanala yine abone olup destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Üçüncü bölümü de çekip pazarın tamamını çekeceğim sizler için. Bu emeklerimiz için birer beğeni, birer abone olursanız teşekkür ederiz.